Ladies and gentlemen, now I would like to invite Lokmacı Baba, Mr. Niyazi Dumlu. Şu an Sayın Lokmacı Baba Niyazi Dumlu'yu buraya davet etmek istiyorum. Kendisine TMDH özel ödülünü vermek istiyoruz. Sayın Ustacığım, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bizlere güzel lokmalarınızı döktüğünüz ve lokma kültürünü temsil ettiğiniz için. Ben izniniz olursa burada yazdıklarımı da okumak istiyorum.
Tabii ki.
Türk mutfağı, ulusal mutfak kültürümüzün çok önemli tatlılarından biri olan lokmayı ve lokma kültürüyle birlikte lokma ustalığı mesleğini yaşatarak bu mesleğin tanıtılıp korunması yönünde Lokmacı Baba olarak dünyada tanınan ve kabul edilen Sayın Niyazi Dumlu Beyefendi'ye fayda dolu önemli çalışmalarından ötürü minnettardır. Gelecek nesillerimiz açısından çok önemli bir örnek olan ve yaşadığı tüm zorluklara rağmen azimle, sabırla uzun yıllardan beri kadim kültürel değerlerimize yakışan ilkeli bir anlayış ile Türk mutfağının önemli tatlılarını uzun yıllardır başarıyla tanıtarak ulusal mutfağımıza Lokmacı Baba marka ismiyle çok önemli katkılar sağlamış olan Türk mutfağının ve ulusal mutfak kültürümüzün lokma ustası. Dünyadaki lokma kültürü geleneğimizin yaşayan koruyucusu. Sayın Niyazi Dumlu, Lokmacı Baba, Dünya Türk Mutfağı Akademisi tarafından TMDH özel ödülüne layık görülmüştür. Ben önce size bunu takdim etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bunu da değerli ustamıza çok teşekkür ediyoruz. Buyurun ustacığım, şöyle önce bunu takdim edeyim size. Buyurun ustacığım. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii ki. Tabii ki.
Bir saniye.
Kendisinin kitabı da burada.
Evet, Lokman'ın kitabını yazdım.
Hatta bizim için imzalı. Burada ne yazdığını da ben okumak istiyorum.
<laughs>
Teşekkür ediyorum kendisine.
Evet.
Türk mutfağını tüm dünyaya duyuran, canla başla maddi ve manevi emekler veren Sayın Tolgahan Gülyiyen Şef'e sevgilerimle ve saygılarımla çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet.
Buyurun ustacığım, siz bir şey söylemek isterseniz, oturmak isterseniz, nasıl isterseniz.
Ayakta söyleyeyim, sonra oturur.
Tabii ki nasıl isterseniz.
Hülya Hocam da gelir, sohbete başlarız.
Aha, tabii ki. Evet.
Şimdi Tolga Bey, ben 1968 yılında okuma fırsatını kaçırmış olarak tatlıcılık mesleğine başladım. Yıllarca baklavacılık yaptım. Baklavadan icatım var. Resimli baklava da icat ettim. Türk mutfağının baklavasını başka ülkeler almıştı o zaman.
Hı hı.
Ondan da bir takım başarılar elde ettim. Örneğin dünyanın başkenti Washington'da teşekkür aldım.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, Türkiye'nin başkenti Ankara'da Cumhurbaşkanlığında altın madalya ödüllendirdim.
Hı hı.
Yaptığım güzelliklerle ilgili halkımıza altın kalp ödülleri, bir takım teşekkürler, şeyler aldım. Fakat bir talihsizlik yaşadım. O kurduğum baklavacı firmasını lağvettim. Tekrar lokmacılık firmasını kurdum. Tescil ettim. Lokma Türk kültüründe, geleneğinde, hayır hasenette olan bir tatlımız.
Hı hı.
Bunu da başka ülkeler yine almaya işte değişik teşebbüs ediyorlar.
Teşebbüs ediyorlar. Evet. Hı hı.
Şu anda da işte çikolatalar renklerine falan süslüyorlar ama değil, öz kültürümüzdür bizim.
Evet.
Bunu da yaşatmaya 15 senedir marka olarak kurdum. Devam ediyorum. Fakat burada çok enteresan, çok güzel bir olay siz gerçekleştirdiniz. Siz de kendi çapınızda Türk mutfağını dünyaya akademi kurarak ta sesimizi, görselimizi ta Amerikalarda duyup bize bu ödülle, lokmacılık olarak ödülü bize tevcih etmeniz bana çok gurur verdi.
Evet.
Gerçekten Amerika'nın ödülünden, Cumhurbaşkanı'nın ödülünden daha önemli benim için. Bu yaştan sonra yolun sonuna geldik.
Tabii.
54-55 senede bu mesleğe hizmet etmiş biri olarak bilgi birikimi, devam bu lokma kültürüne uğraşıyorum. Sizden böyle bir teveccüh görmek, üniversite kurup aşçılık diriliş hareketini başlatmanız, insanlara aşçıların üstüne bir ölü toprağa sepilmiş, böyle para pulla hep uğraşan Hülya Hocam'ın, evet güzel özetlediniz Hülya Hocam'ın dediği gibi, ama siz buna böyle bir ölü toprağa kaldırıp diriliş hareketi başlatarak bu genç yaşta Buradaki tüm derneklere de örnek olmasını tavsiye ediyorum.
Evet, kişisel menfaat diye yani. Hı hı. Ben onlara burada sözünüzü kesmek istemiyorum ama örnek olacağını ben zannetmiyorum.
Evet. Estağfurullah.
Çünkü onların neması kişisel menfaatlerine dayanıyor. Ben burada mesela bu ödülleri biz takdim ettiğimiz kişiler hiçbir şekilde üyemiz değildir. Ben bu insanlar veya yarın bir gün takdim edeceğimiz insanlar hiçbir zaman bir adamın başkasına bir adam veya bir kulun bir kula kul olmasıyla elde edilecek bir ödüller kesinlikle değil bu ödüller. Yani siz veya Sayın Hülya Erol bu ödülleri hak ettiğiniz için aldınız. İngilizce'de bir söz var.
Çok sağ olun. İşte bu.
You well deserved this one as well. So yani demek istiyorum ki siz bunu bugüne kadar yapmış olduğunuz önemli çalışmalarınızdan ötürü aldınız.
Sağ olun. Eksik olmayın. Minnettarız.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Siz tabii ki onu o şekilde düşünüyorsunuz. Benim size bakış açım, düşüncemde bir evlat babasının eseridir.
Hı hı. Evet.
Rahmetli babanız Türk mutfağına çok katkılar bulunmuş. Rahmetli Zeki Gülyiyen Bey de burada anmış oluyor.
Çok teşekkür ederim.
Mekanları cennet olsun. Bir evlat babasının eseridir. Tabii ki onu bak ne kadar güzel. Ta Amerika'da uğraşıyorsun, ta Türkiye'ye geliyorsun. Kendin bize hediyesin. Yanında böyle güzelliklerine bizi de onur ediyorsun Hülya Hocam'la beraber birlikte. Bundan dolayı minnettarım ben. Çok sağ ol.
Siz de sağ olun.
Bize ne oluyor? Mesleğe bir şey veriyor, hırs veriyor.
Evet.
Bize bir teşvik veriyor.
Teşvik. Hı hı.
Yani o şekilde tabii bir yaşama sevinci demeyeyim de ama bir sevinç, bir hırs yapıyor.
Gençlerimize de örnek veriyoruz.
Evet. Evet, bu bütün bu videoyu, bu resimleri, bu töreni izleyen tüm derneklere, Türk mutfağına hizmet eden, hizmet etmek için kurulmuş tüm derneklere de örnek olsun sizin yaptığınız hareket.
Vermeye çalışıyoruz.
Diriliş Hareketi, Akademi, Mutfak Akademisi'ni kurmanızla yolunuz açık olsun.
Hı hı.
İnşallah önce Allah size sağlık versin. Sonra da başarınızın devamı diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum ustam.
Çok sağ olun. Minnet duydum. Sağ olun, var olun.
Ben de çok estağfurullah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Teşekkürler.